Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Defne TOPCU, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte köye gidiyoruz. O zaman hiç uzatmadan videomuza geçelim. Ben arkadaşlar diğer videomda giysilerimi falan filan hazırlamıştım. Şimdi yolculuk vlog çekeceğiz. Diğer videolarımda da köyde birinci günü, köyde ikinci günü falan çekeceğiz. Ve arabada paspas da olacak. Paspas yolculuk yapacağız. O zaman yolculuğumuz başlasın. Evet arkadaşlar, biz arabaya bindik ve paspasın yeri belli oldu. Arabanın arabanın arkasında artık yola izleyecek, yola da izleyecek rahat rahat. O zaman yolculuğumuz başlasın. Evet arkadaşlar, yolumuz devam ediyor. Paspas öne gitti. Şöyle çayır çimen.
Evet arkadaşlar, Paspas bizim yanımızdaydı. Seyahatimize Paspas'la devam ediyorduk. Ama Paspas bizi arka koltukta terk edip ön koltukta ablamızın kucağına gitti arkadaşlar. O yüzden Defne ile ikimiz arka koltukta kaldık. Defne normalde uzun seyahatlerde, araba seyahatlerini çok hoşlanmıyor. Midesi biraz bulanabiliyor arkadaşlar. Ama bugün nasılsın Defne?
Sesim kısık. Bugün yol, diğer gittiğimiz yol tamirattaydı.
Tadilattaymış evet arkadaşlar.
O yüzden yolumuz 1 saatten 3 saat taşıdık. İkinci saatindeyiz, 1 saat kaldı. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, şöyle dışarıyı da gösterelim size. Şöyle her taraf böyle gayet çayır çimen.
Çayır çimen.
<laughs>
Çok yakından
Ya çok güzelsin. Niye çekebiliriz bence. Köyde ne yapacağız arkadaşlara Defne? Ondan da bahsedelim istersen.
iki tane köpek gelmiş. Zaten diğer videolarımızda Arap vardı. İki tane daha köpek gelmiş.
Küçük köpek arkadaşlar, minnacıklarmış.
Evet. O zaman
Araba biz tam bir aya geçkin süredir görmüyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz diğer videolarımızda da izlemiştiniz.
bence uzamıştır.
Arap çok küçük bir köpekti. Defne'yi her gördüğünde koşturuyordu peşinden ve ayaklarını ısırıyordu Defne'nin. Ama onunla oynamak istediği için yapıyordu. Şimdi Arap kocaman bir köpek oldu Defne. Bakalım hala seni koşturup ayaklarını ısıracak mı?
Yok, bağlamışlar.
Bağlamışlar arkadaşlar ama o iki küçük köpek serbestmiş. Bakalım Arap bizi tanıyacak mı? Onunla çok oynamıştık çünkü. Çok koşturmuştuk.
Evet.
Çok keyifli videolar da çıkartmıştık arkadaşlar.
O zaman
Sonra Şimdi sonbahar geldiği için ağaçların rengi değişmiştir Defne. Eminim rengarenk böyle sarının tonları olmuştur ağaçlar. Bir de arkadaşlar, evet.
Köyde çok ağaç yok ben.
Niye bahçemizde kiraz ağaçları var, elma ağaçları var, erik ağaçları var. Her yer ağaç Defne.
Ha, birazcık şey olmuştur, turuncumsu.
Bir de arkadaşlar biliyorsunuz bizim evimizde Jacob papağanımız var. Adı Patron. Patrona da kozalak toplayacağız arkadaşlar.
Aa evet, orman açıktır.
Evet, ormanın girişinden en kötü. Patronumuzu düşündük. Patronumuza da böyle mis kokulu taptaze dalından kozalakları toplayıp götüreceğiz onu arkadaşlar.
Anne, köye ben ne yapacağım biliyor musun?
Ne?
Böyle bir tane küçük alacağım. Sonra küçük dedemden yardım alıp böyle bir tane çubuk getireceğim. Üstüne topçular evi yazacağım.
Aa, evet, malikanesi.
Evet.
Evet. Çok sıkıldı. Defne'nin zaten arabaya binince midesi biraz bulanıyor arkadaşlar. O yüzden böyle konforlu bir yolculuk yapamıyoruz. Bir de çok sıkılıyor değil mi?
Evet.
Charm şeyini göstersene, bilekliğini arkadaşlara.
Arkadaşım aldı.
Defne'nin arkadaşı Ela bize böyle ne yapmış? Kolye hediye etti. Zaten şu üzerindeki taşları da neydi onların adı Defne? Böyle charm süslerini de daha önceden hediye etmişti.
Taş işte çarp.
Defne hepsini bu bilekliğinde topladı arkadaşlar. Ben çok beğendim. Ela da bizim videolarımızı izliyor. Ela'ya da bir teşekkür ediyoruz değil mi?
Evet, o zaman videomuza
Bir de biz dün bunu Defne'ye okulda vermiş arkadaşlar. Defne'yi almaya gittiğimde bu bilekliğini şu saçındaki örgüsüne takmıştı. Örgünü de göster istersen. Şöyle moda olduğu için öyle ördük arkadaşlar iki tarafından. O bilekliği de oraya takmıştı. Ben dedim ki Defne ne yaptın? Nereden aldın onu? Biz zaten oraya böyle takılan boncuklardan almak istiyordum. Bir an dedim okulda kantinde satılıyor herhalde. <laughs> Ama arkadaşı hediye etmiş. Ona çok çok teşekkür ediyoruz.
evet. O zaman videomuza
Evet arkadaşlar, yolumuz devam ediyor. Biraz daha gittikten sonra tekrar açacağız arkadaşlar.
evet, yani bir şey yok, çay içme.
Evet, çayır çimen arkadaşlar. Köye dönünce belki yeşillikler başlar. Orada tekrar kameramızı açarız. Niye? Evet arkadaşlar, biz köyümüze gelmek üzereyiz. Şöyle artık ağaçlar ve yeşillikler başladı. Normal yoldaki gibi değil. Artık böyle sonbaharın en güzel renklerine bürünmüş tabiat. Değil mi Defne?
Çok güzel. Defne sonunda rahat bir nefes aldı arkadaşlar. Az kaldı diye. Gerçekten zorlu bir yolculuk oldu Defne için.
Arkadaşlar köyü uzak olmak 3 saatlik yol alan ne yapıyor?
Evet arkadaşlar.
Ben kendimi parçaladım.
Evet, normalde bizim süremiz 1-1,5 saatti arkadaşlar. Yol normalde şey yapılıyormuş, tadilat oluyormuş. O yüzden yolumuzu değiştirmek zorunda kaldık.
Ve 3,5 saatlik.
O yüzden evet, bayağı bir yolumuz uzadı. Defne baksana, ağaçlar o kadar güzel olmuş ki arkadaşlar.
Evet.
Yeşil, sarı, kahverengi, turuncu.
Ve arkadaşlar benim arkadaşım evde köye varır varmaz onunla görüntülü konuşacağım. Şimdi köyümüze geldik. Köyümüze geldik.
Evet arkadaşlar, köyümüze.
Eldivan'ı da geçince
Evet, Çankırı hangi ilçede Defne senin köyün? Çankırı demin söyledin.
Çankırı işte.
Evet.
Çankırı.
Demin?
Eldivan.
Eldivan. Evet arkadaşlar. Belki Defne ile aynı memleketli olanlar da vardır aranızda. Siz nerelisiniz? Hangi köye gidiyorsunuz? Hangi ile gidiyorsunuz? Yazsınlar değil mi Defne?
Evet ve geldik arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, çok şükür geldik. O zaman yolculuk arkadaşın nerede Defne? Seni terk etmiş gene.
Ablamı gidiyoruz.
Evet. <laughs> Paspas bu yolculukta Defne'yi terk etti arkadaşlar. Defne ile durmak istemedi.
Her şey.
Evet, bizim ormanımız arkadaşlar bu kadar değişir mi değil mi? Camı aç istersen Defne.
Açayım.
Evet evet. Bu kadar değişir mi?
Geldik. Anne geldi.
Arkadaşlar tabiatın rengi, bizim köyümüz yemyeşil ama geçtiğimiz yerler hep sapsarıydı ve hiç orman yoktu. Ama bizim köyümüzde ne var Defne? Kocaman, uçsuz bucaksız ormanlar var. Bakın parkımız bile var.
Hadi o zaman ben eve gitmek istiyorum.
Değil mi?
Evet, ben dedim sürpriz yap.
Evet, şurada da köyümüzün bakkalı bile var arkadaşlar. O zaman arkadaşlara veda edelim Defne. Hemen dedeme gideceğim dedi.
Kanalıma abone olup like atmayı, tintine basmayı, yorum yapmayı, istek videomu yazmayı unutmayın.
<laughs>
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.
Hoşçakalın.